Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi nasıl 10 kilo verdim. Ve sürecime hala devam ediyorum ama zayıflama odaklı değil ya da kilo verme odaklı değil, kilo koruma odaklı. Artık rutine oturup sağlıklı beslenme odaklı devam ediyorum. Sanmayın ki böyle sağlıklı beslenme deyince de böyle sürekli tatsız tuzsuz besleniyorum. Vallahi yeri geliyor mantımı bile yiyorum. Başlıyoruz. Bundan yaklaşık bir 5-6 ay öncesinde bir diyetteyiz tarzında bir video paylaşmıştım. Aslında o videoyu izleyenleriniz bilecektir. Böyle diyet kelimesini çok sevmediğimden de bahsetmiştim. Bu sürecinde artık devam ediyorsun. Sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle kanala ilk defa denk geliyorsanız ben Gupse. Bu kanalda vlog, dekorasyon, bazen sessiz vlog, bazı sevdiğim yemek tariflerini sizinle paylaşıyorum. Eğer videomu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi aslında videomuzun ana konusuna geliyoruz. Bu süreci nasıl yönettim, nelere dikkat ettim, neler değiştirdim hayatımda. Öncelikle şunu söylemekle başlamak istiyorum. Ben bir diyetisyen değilim, bir beslenme uzmanı değilim. Anlatacaklarım tamamen kendi deneyimlerimi içerir ve bana iyi gelen şeyler. Eğer herhangi bir sağlık probleminiz varsa ya da nasıl başlayacağınızı ya da nasıl devam ettireceğinizi bilmiyorsanız mutlaka bir diyetisyen ya da bir beslenme uzmanı, yani mutlaka bir uzman takibinde ilerlemenizi tavsiye ederim. Ve ayrıca eğer bu tarz videolar, bu tarz konuşmalar sizi tetikliyor ise hiçbirinizi üzmek istemem. O yüzden lütfen videoya devam etmeyin. Teşekkür ederim. Ben diyet kelimesini sevmiyorum çünkü böyle kısıtlayıcı ve hani yasaklayıcı geliyor bana sürekli. Diyetten ziyade beslenmemi düzenlemeye çalışıyordum. Alışkanlıklarımı tekrar gözden geçirmek ve alışkanlıklarımı tekrar düzenlemek istedim. Kendime sorduğum en önemli soru hep şu oldu. Bir şey canım istediğinde aç mıyım? Yoksa canım mı istiyor? Yoksa sıkıldım mı? Yoksa susadım mı? Çünkü susuzluk da bazen açlıkla çok karıştırılabiliyor ki ben bunu düzenli su içmeye başladığımda fark ettim. Buna da değineceğim. Kendime bu soruyu sorarak devam ettiğim süreçte porsiyonlarımın daha düzenlendiğini, beslenme alışkanlığımın değiştiğini, daha sağlıklı seçeneklere yöneldiğimi fark ettim ve bu benim için kendi adıma atılmış çok güzel bir adımdı. Beni en çok zorlayan kısım bu atıştırmalık. Özellikle akşam saatlerinde o televizyon karşısındaki gün içerisindeki yorgunluğumuzu atarak devam ettiğimiz bir film, bir dizi izlerken kendimizi ister istemez ödüllendirmek isteyerek kimi zaman cips, kimi zaman çikolata, kimi zaman mısır yağı, farklı alternatifler koyduğumuz saat dilimlerinin aslında çok geç olduğunu farkındaydım en azından kendi adıma. Bir ödüllendirme gibi algılanıyor. Beynimiz dopamin salgılıyor. Yani mutlu olduğu için, rahatladığı için dopamin salgılıyor ve bunu ekstra ödüllendirmek istiyoruz. Aslında bunu Pavlov'un köpek deneyiyle de eşleştirebiliriz. <laughs> Onun gibi biraz böyle değişik bir benzetme oldu ama aslında çok benzer. Ben ne yaptım peki? Dediğim gibi kendimi kısıtlamadığım için, hiçbir şeyi kendime yasaklamadığım için bu süreçte şöyle bir değişiklik yaptım. Evet, çok sevdiğim bir filmi izliyorum. Kendimi o anda mutlu hissediyorum ve ekstra mutlu hissetmek istiyorum. Bir şeyler yemek istiyorum. Bu atıştırmalıkların yerine daha sağlıklı seçenekleri tercih ettim. İşte hurma topları yaptım kendime mesela, nohut cipsleri gibi düşünebilirsiniz.
Ya da hiçbirini onların canım istemedi. Cipsimi yedim. Ama nasıl yedim? Koca bir kaseye bir paketi boşaltmadım da daha küçük bir kaseye daha az porsiyon koydum. Hem de ben kendimi kısıtlamamış oldum. Aslında burada atıştırmalık porsiyonumu da düşürmüş oldum. Her zaman ama şuna çok dikkat ettim. Yerine ne koyabilirim? Canım hiçbir şey koymak istemediğinde dediğim gibi yine ilk seçeneğime de geri sakladığımızda o şeye inanılmaz bir özlem duyuyor. Bu gerek yok çünkü biz insanız, duygusal canlılarız. Yani bence yasakla bilmiyorum ya, ben en azından yapamıyorum. Bu atıştırmalık işini aslında biraz daha böyle devam ettirmeye çalıştım. Ben bu beslenme düzenleme sürecini daha sürdürülebilir, daha böyle hayatıma entegre edilebilir, benim için en azından sürekliliği olan bir düzene oturtmaya başlamış oldum. Hala da aynı şekilde devam ediyorum. Geliyoruz diğer seçeneğe, salatalar. Bu işi biraz daha eğlenceli hale getirmem gerekiyor. Çünkü salata gerçekten hani çeşitlendirildiğinde, salata görevini salata olarak devam ettirdiğinde, yani amacından sapmadan devam ettirdiğinde hem çok lezzetli bir alternatif hem de çok lezzetli bir öğün haline geliyor. Salatayı çeşitlendirmeye başlamıştım ve salata yemekten ekstra ekstra keyif almaya başlamıştım. Bununla ilgili de birkaç şey yaptım. Detaylı tarifte isterseniz daha sonrasında videolarda sizinle paylaşırım. Ama neler yaptığımın üstünden şöyle yüzeysel bir geçelim istiyorum. Bir çorba kaşığı bir kıymayı yağsız kendi yağında hafif suyla birlikte kavurup salatanın üzerine ekleyip, yeşilliklerin üzerine ekleyip hardal ve yoğurdu da karıştırıp üzerine sos olarak döktüğümüzde o hamburger markalarının lezzetli o hamburgerlerinden yiyormuşum gibi hissettirdi. Yani çeşitlendirdim. Ha, diyelim ki evde hani protein değeri olarak yüksek böyle et, tavuk, hindi, balık vesaire bir şey yok. Bakliyat vesaire de o an elimin altında yok. Hemen bir yumurta haşlıyordum istediğim kıvamda. O yumurtayla birlikte yiyordum. Yine inanılmaz lezzetli oluyordu. Onun dışında mesela ne yapıyordum? Nohut ekliyordum. Yeşil mercimek ekliyordum. Kinoa ekliyordum. O kadar lezzetli hallere getiriyorduk ki o soslar, farklı soslar deniyordum. Ana yemeklere gelecek olursak da açıkçası hani kendime yasak koydum. Hiçbir ana yemeğim olmadı. Sadece tabak porsiyonuma çok dikkat ettim. Tabağımızın çoğunluğunu salata oluşturacak şekilde yerleştirdim ki zaten en çok yemek istediğim şey de salataydı. Onun yanında işte basmati pilavım oldu ya da ne bileyim zeytinyağlı bir yemeğim oldu. Sürecimi destekleyen en önemli unsurlardan biri de spor. Spor deyince böyle spor salonuna gidip PT'lerle vesaire çalışmalardan bahsetmiyorum. En azından ben öyle yapmadım. Eğer siz öyle bir şey düşünüyorsanız spor salonuna gidip bir PT eşliğinde egzersizler yapabilirsiniz, kardiyo yapabilirsiniz, pilates stüdyosuna gidebilirsiniz, yogaya gidebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben genelde egzersiz yapmayı seviyorum. Evimin konforunda böyle işte müziğimi açarak, matımı sererek spor yapmaktan çok keyif alıyorum. Hayatıma entegre ettim aslında. Spor artık hayatımın bir parçası oldu. Hoş geldin. Hiç canım spor yapmak istemediği günler olmadı mı? Oldu. Yani şimdi burada böyle müthiş bir şey yapamayacağım. Her gün spor yaptım, sporsuz hiçbir günüm geçmedi gibi bir durum söz konusu değil. Spor yapmak istemediğim günler de oldu. O günlerde en azından bir 5, 10, 10 dakika bile olmadı. Yani 5 dakikalık Esneme hareketleri yaparak en azından bir vücudumu çalıştırdım. Bazen kardiyo yaptım, bazen koşu yaptım, bazen ağırlık çalıştım, bazen pilates yaptım, bazen yoga yaptım. Tamamen mental durumuma göre ilerledim. Ama spor, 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 hareket çok önemli. Vücudumuzdan kas ve suyu kaybetmeden yağları aslında göndermemiz gerekiyor. Burada da en önemli şeylerden biri bol bol su içmek, dengeli beslenmek ve hareket etmek. Bu kadar basit aslında. Bu denklemi kurduğumuz zaman bence süreç ilerliyor ki ben artık bunu alışkanlık haline getirdiğimi düşünüyorum. En azından hala şu an öyle, umarım bir gün bozmam ve bu videoyu tekrar çekiyor olmam diye umuyorum. Su içmek. Ben susamayan, çok su tüketmeyen bir insandım. Başım ağrıyor derim. Gökalp elinde böyle bardakla aşkım susamış olabilir misin? Hani bir su içsen der. Çünkü gerçekten o gün hiç su içmemişimdir aslında farkında olmadan. Hiç su içmemişimdir. Elime bardağa gitmemiştir. Bu süreçte buna da el attım. Farklı termoslara doldurdum. Bazen sadece bardakla devam ettim ama su içmeyi hiç kesmedim. Su içmek eşittir tokluk hissi. Çünkü çoğu zaman susuzluğumuzu açlıkla karıştırıyoruz. Ama mutlaka su içmeyi hayatımız içerisinde dahil etmeliyiz ki hani bu kilo vermek olsun, beslenmeyi düzenlemek olsun. Hepsinden önemlisi sağlığımız için çok çok önemli bir şey. Sonuç olarak değerlendirdiğimizde tüm bu süreçte ben kendimi dinledim, bedenimi dinledim. En önemlisi acele etmedim. Yani böyle hızlı ve sağlıksız bir kilo vermek istemedim. Ben artık hani bu beslenme düzenimi alışkanlık haline getirmek istedim. Kastan değil, yağdan verdim. Hem hiçbir şekilde kendimi kısıtlamıyorum. Çikolatamı da yiyorum, cipsimi de yiyorum, simitimi de yiyorum, salatamı da yiyorum. Şunu da altını çizmek istiyorum. Mesela bugün pizza yedim, hamburger yedim, canım bir fast food istedi, o gün onu yedim. Ertesi gün daha hafif atlatıyorum. Yani bir dengeleme sağlamaya çalışıyorum ve bunu artık hayatıma oturttum. Yani canınız pizza istiyorsa yiyin ama sonraki günlerde, sonraki öğünlerde bunu dengeleyin. Mesela bu akşam mantı yiyeceğim ama yarın bunun öğününü dengeleyeceğim. Aslında işin matematiği çok kolay. Hani bir doğum geçirmiş, doğum kilolarını vermiş. Şimdi itibariyle de çok fazla diyet deneyimi, diyet demek istiyorum çünkü diyet. Diyet deneyimi olmuş bir insan olarak sesleniyorum. Kısıtlandığı zaman o kısıtlama süresi bittikten sonra toksik olarak ayrıldığımız o şeylere daha sıkı bağlanıyoruz. Yine sormak istediğiniz sorular olursa yakın tarihli bir soru cevap videosu yapmayı planlıyorum. Açıkladığım videonun altına sorularınızı alırım. Sonrasında cevaplama da yaparız. Instagram üzerinden de takip edin mutlaka. Oradan da kutucuk açmayı planlıyorum. Eğer beni sevdiyseniz ve ilk kez kanalıma denk geldiyseniz abone olmanızı, bildirimlerinizi açmanızı ve videomu beğenmenizi çok isterim. Ayrıca diğer sosyal medya hesaplarımdan, TikTok'ta, Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Ben her cumartesi buralardayım. Eğer siz de buralarda olursanız görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.